Fenerbahçe yaz transfer dönemine bomba bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Ali Koç yönetimi şampiyonluk hedefiyle kurduğu iddialı kadroya dünya çapında ses getirecek bir takviye yapmak için kolları sıvadı. Sarı lacivertliler bu kez rotayı Premier Lig'in dev kulüplerinden Chelsea'ye çevirdi. Hedefte ise son yılların en flash isimlerinden biri var. 2023 yazında RB Leipzig'ten tam 60 milyon euroya Chelsea'ye transfer olan Fransız yıldız Christopher Nkunku aradığı çıkışı Premier Lig'de bulamadı. Sezon boyunca yaşadığı sakatlıklar ve istikrarsız performans nedeniyle forma şansı bulmakta zorlanan 27 yaşındaki futbolcunun sezon sonunda takımdan ayrılması bekleniyor. İngiliz basınına göre teknik direktör Enzo Maresca da bu ayrılığa onay verdi. Nkunku'nun adı Süper Lig'in son dönemlerde en iddialı transfer hamlelerini yapan kulübü Fenerbahçe ile anılmaya başladı. Bundesliga'da Sörloth ve Angelino ile birlikte forma giyen Fransız yıldızın Süper Lig'e gelmeye sıcak baktığı belirtildi. Sarı lacivertli kulübün Chelsea ile resmi temaslara Haziran ayında başlaması bekleniyor. Fenerbahçe'nin başındaki Jose Mourinho'nun da Nkunku'yu kadrosunda görmek istediği ve Fransız yıldızın çok yönlü oyun yapısını joker oyuncu olarak değerlendirdiği ifade ediliyor. Hem kanat forvet hem de merkez santrfor mevkilerinde görev yapabilen Nkunku, Leipzig forması giydiği 2022 yılında 80 milyon euro piyasa değerine ulaşarak Avrupa'nın en dikkat çeken hücumcuları arasına girmişti. Bu sezon Chelsea formasıyla 42 maçta 14 gol ve 5 asistlik katkı sağlayan Christopher Nkunku, kariyerinde daha önce PSG ve Leipzig formaları da giydi. Oyuncunun piyasa değeri hala yüksek seviyede olsa da Chelsea'nin bu kez daha makul bir rakama satışa sıcak baktığı konuşuluyor.